Bugün programda Osmanlı'dan Balkanlara miras lezzetlerin hikayesini ekrana getireceğiz. İlk durağımız Makedonya. Türk mutfağında olduğu gibi Makedonya mutfağında da et yemekleri ve hamur işleri ağırlıkta. Temsilcimiz Esra Hasip Osmanlı'dan miras lezzetlerin peşine düştü ve Türkçe isimlerle anılan yemeklerin sırrını ustalarından dinledi.
Osmanlı Devleti bünyesinde yüzyıllarca bir arada yaşayan farklı milletlerin kültürleri bu birlikteliğe paralel olarak mimari yapılardan geleneksel adetlere, kıyafetlerden dile kadar birçok alanda ortak unsurlar barındırıyor. Balkanlardaki yemek kültürü de Osmanlı Türk mutfağından derin izler taşıyor. Özellikle Üsküp'teki tarihi Türk Çarşısı, Osmanlı'dan kalma tatlar taşıyan geleneksel Balkan mutfağının eşsiz lezzetlerini sunan çok sayıda işletmeye ev sahipliği yapıyor.
Bu restoranı bizim Türk kültürü göstermekte zaten. Türk yemekleri, Türk mutfağı. Amacımız ne zaman açtık bu restoranı oydu zaten da. Genelde bizim menümüzde kuru fasulye vardır. Bunda Balkanlarda çok et kullanılır. Bonfile vardır. Bizim meşhur köftemiz, kebaplar vardır. Üsküp'te, Balkanlarda tanınmış güzel köfteler ve kebaplar vardır. Ve en önemli nedir bizim zaten saçta börek yapılan. Çünkü odur eski bir buranın bir Balkanların yöresel bir yemeğidir.
Türk mutfağında önemli yer tutan hamur işleri Makedonya mutfağının da olmazsa olmazı. Ülkede aynı isimle anılan böreklerin iç malzemesi ise çeşitlilik arz ediyor. Kıymalı, peynirli, patatesli böreğin yanı sıra ıspanak, pırasa, kabak, lahana ya da soğan böreği de Makedonyalıların mutfağında geniş yer tutuyor. Balkan ülkelerinin mutfaklarıyla Türk mutfağı arasında çok büyük benzerlikler bulunuyor. Makedonya mutfağı da Osmanlı zamanından kalma birçok ortak lezzeti, hatta ortak ismi de içinde barındırıyor. Tıpkı kadayıfta, yufkada, çorbada, sarmada olduğu gibi hala bazı yemeklerin ve tatlıların isimleri Türkçe olarak telaffuz ediliyor. Makedonya mutfağında hamur işlerinin ise önemli özel bir yeri var ve bu hamur işinin baş tacı konumundaki börekle ilgili bilgileri bugün ustalarından öğreneceğiz.
Jam afër 25 vite si mjeshtër i burekit.
Burada böreği saçta pişiriyoruz.
Brumi përgatitet thjesht normal është brumi, e përgatismi vetëm me ujë edhe me krip.
Ben yaklaşık 25 yıllık börek ustasıyım. Bildiğiniz gibi börek geleneksel bir Balkan yemeğidir. Öncelikle sadece su, un ve tuzla birlikte hamurumuzu tutuyoruz.
Edhe është një farë mielli pak si ma special pak ma i. Edhe e zomi, ashtu që ka procedurë, për shembull, brumi do të më pushue, do të më me vaj.
Börek için özel bir un kullanıyoruz. İşin asıl sırrı da bu un. Sonra hamuru yağla sıvayıp 2 saat kadar dinlenmeye bırakıyoruz. Hamuru açıp iç malzemesini koyuyoruz.
Edhe tani mas një 2 orë pushim, mundi me përgatit burekin.
Ona göre düz börek, kol böreği ya da mantı olarak adlandırılıyor. Bizde geleneksel olarak börekler et, peynir veya ıspanakla yapılıyor.
Masi të përgatitmi burekin, i shtypmi të borët, edhe vjen mos e procedura për mu qelë bureki.
Son aşamada ise böreği yaklaşık 30-35 dakika kadar saçta pişiriyoruz.
Dhe kur qelet e bojmë.
Türk mutfağının temel yemeklerinden biri olan kuru fasulye, Makedonyalıların da vazgeçemediği tatlardan. Grafçe tavça adıyla bilinen yemeğin asıl sırrı ise Makedonya'ya özgü iri taneli fasulyelerde ve pişirme usulünde. Küçük toprak tavalara dökülüp ızgara ateşine alınan fasulyelerin üzerine piştikten sonra köfteler diziliyor. Söz konusu köfteler de et ağırlıklı Makedonya mutfağının ayrılmaz bir parçası. Tüm Balkanlarda olduğu gibi Makedonya'da da köfteye kebap deniyor. Her türlü et yemeği ızgarada hafifçe kızartılan ekmek ve taze salatayla birlikte servis ediliyor.